Transformers Prime'da önceki bölümde.
Tünel Görüşü.
Anlaşılan gemi kendi isteğiyle hareket ediyor. Ayrıca Iacon projesinin veri tabanının şifrelerini bizden daha iyi çözüyor gibi görünüyor.
Her ne olursa olsun geminin kontrolünü ele geçirin.
Bu sayede gemiye girip Iacon veri tabanını indirebiliriz. Asker gemisi neden Manhattan'a gidiyor?
Iacon cihazları uzun yıllardır dünyada Ajan Fowler. Şehir üzerine kurulmadan çok önceden beri.
Ajan Fowler! Hepsi indirildi mi?
Hemen kaç! Hadi, işte çıkışımız.
Iacon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da elimizde geminin çözdüğü 4 koordinat dizisi bulunuyor.
O zaman hemen harekete geçelim. Çünkü Megatron da aynı 4 diziye sahip ve kitle imha cihazlarını buldukları yerden söküp almak için zaman kaybetmeyecektir. Eğer Iacon cihazlarını Decepticonlardan önce bulma fırsatımız biraz bile varsa ayrı ayrı aramak zorunda kalacağız.
Ama Optimus, sayıca bakarsak durum zaten bizim aleyhimizde görünüyor, değil mi?
Bu şartlar altındayken en önemlisi bir an önce harekete geçmemizdir. Çünkü bu yarışı kaybetmemizin kesinlikle hiçbir telafisi olamaz.
Çoklu hava filolarını yollayarak 4 koordinatı da aynı anda takip edebileceğiz.
Lord Megatron, ilk koordinat dizisinin detaylarını istediğiniz gibi topladım efendim. Breakdown'la Iacon kalıntısını ele geçirmeyi başardık. Bunun sonucunda alacağım övgüye bakarak bir kez daha aynını yapabilirim.
Oysa ki bu bir görev. Sizin yarış heveslerinizden biri değil. Övgü beklemeyi bırak. Harekete geç ve her detayıyla işi yönet. Açıkça anlaşıldı mı Knockout?
Kesinlikle Lord Megatron.
Şimdi bu işi yaparken yaralanan askerler olduğuna göre desteğe ihtiyacın olacaktır.
<laughs> Ne kadar can sıkıcı.
Bir farklılık var. Görünüşe göre Decepticonlar Manhattan'dan geri çekilmişler.
Öylece gitmişler mi?
Belli ki Megatron ikinci koordinat dizisini ele geçirmeyi başardıktan sonra yer altındaki kalıntıyı bulmak üzere bir ekip yollamış.
Hem de şehri yakıp yıkmadan, öyle mi?
Yeraltı tünelleri var. New York'ta şehrin altında bir tünel ağı bulunuyor.
İnsanoğlu doğrudan tehdit altında bulunmadığı sürece saklandığımız halimizi korumamız gerekiyor. Arcee, Bumblebee, böylesine kalabalık bir bölgeyi en iyi siz ikiniz tarayabilirsiniz.
Optimus, New York'ta 8 milyondan fazla insan var. Fark edilmemeleri düşük bir ihtimal. Yer altında olsalar bile.
Nereye varacaksın?
Size bir sözcü gerek. Yani yerinize konuşacak biri. Fark edildiğiniz zaman durumu toparlayacak bir insan.
Aslında ben metro istasyonunda bulundum. Nevada'daki Jasper'dan hiç çıkmayan birine göre ben şehrin göbeğinde büyüdüm anlayacağın.
Ben de Cybertron'a gittim.
Cybertron'da metro yok ki. Var mı?
Ajan Fobler saha deneyimiyle bu işe en uygun kişi.
Aman ne güzel.
Tabii Decepticon asker gemisinde aldığı zararı atlatmış olsaydı.
Şu bizim sıyrık almadan kurtulduğumuz mu acaba?
Pekala. Miko ile Jack, Bumblebee ve Arcee'ye yol gösterecekler.
Evet.
Aktarımı başlat. Diğer üç kalıntının koordinatlarını üçgenle.
Vay canına.
Burası Cybertron'a benzemez.
Pekala sözcü. Yer altına nasıl ineceğiz?
Turnikelerden kimse fark etmeden atlayamazsın.
Şuna bakın. Bir inşaat. Koca şehirde hayatın gerçeği.
Bumblebee! Sakın basma. Metro trenlerine buradan elektrik iletilir.
Dokunursan puf uçarsın. Bunu televizyondan öğrenmiş olmalısın.
Lütfen biraz hızlanabilir miyiz? Buradaki nem iskeletime paslanma tehlikesi yaşatıyor. Sızlanmayı bırak.
Yaklaşıyor muyuz?
Koordinatları üçgenlemek bir sorun. Ama bu labirentte onlara ulaşmak başka bir sorun. Sondaj aleti.
Ses buradan geliyor.
Miko! Miko, senin neyin...
Olduğunuz yerde kalın.
Aa, olamaz.
Olamaz.
Çocuklar, sizin burada ne işiniz var?
Biz okulla bir geziye çıkmıştık ama kaybolduk.
Aa, ciddi misin?
Ona gruptan ayrılmayalım demiştim ama Leonard nedense fosil arayalım diye tutturdu.
Özür dilerim.
Eve gitmek istiyorum. Yardım eder misiniz Bay?
Vogel. Bana Vogel diyebilirsiniz. Peki hiç temizlik vagonuna bindiniz mi?
Sözcülük.
Metronun bu kısmı 30'larda kamu projesine bağlı olarak eklendi.
Etkileyici.
Ama eski tünellerin karanlık tarafı da var. İçeride garip canavarlar olduğu söylenir. Dev yılanlar, beyaz timsahlar, bir de metal adamlar.
Ama onlar gidecek yeri olmadığı için orada yaşayan canlılar, öyle değil mi?
Medyanın inanmanızı istediği şey bu. Ama bence onlar uzaydan geldi. Bana kalırsa 51. bölge buranın yanında hiç kalır. Canavarlar işte burada. Bir ordu kuruyorlar. İnsanları her yönden kullanıyorlar.
Uzaylılar ha? <laughs> Keşke bilebilseydi.
Yer belirleyici sinyali alıyorum. Decepticonlar kalıntıyı çıkardı.
Pekala, çekilin de şuna bir bakayım.
İşte orada.
Hadi saldırsanıza.
Cihazı alacağım.
Güçlüymüşsün. Birazdan acı verici bir işleme maruz kalacaksın. Adı yeniden yapılandırma.
Acele etme bakalım.
Keşke sen etseydin.
Bu yoldan.
Nereden biliyorsun? Miko, iyice düşünelim.
Niye? Sence ben ne yaptığımı bilmiyor muyum? Ben Jack. Optimus beni Cybertron'a yolladı. Yani her şeyi ben bilirim.
Tamam Miko, ciddiyim. Canını sıkan buysa niye daha önce bir şey söylemedin?
İçimde tutuyordum.
Ne zamandan beri tutuyorsun? <sighs> Bak, yardım etmek istemiyor değilsin. Daha dün o Decepticon asker gemisini indirmemizi sağladın. Biz yarış falan etmiyoruz.
Kayboldunuz ha? Bunu New York Ulaşım Müdürlüğü'ne açıklamanız gerekiyor.
Bence ona gerçeği söyleyelim.
Peki, gerçek şu ki köpeğimiz kayboldu.
Boşuna yorulmayın.
Asıl gerçeği. Gezegenimizi mahvetmelerini önlemek için uzaylıların eski güçlü bir cihazı çıkarmalarını engellemeye çalışıyoruz.
Yemin ederim sabahleyin buralarda garip bir ses duymuştum. 5. rayda çalışan ekipten gelmediğine de eminim.
Pekala. İçinde ne olduğuna bir bakalım mı? Peki ne işe yarıyorsun? Gücünü öğrenmek için alan deneyi yapmaktan daha iyi bir yol olabilir mi?
Metal adamlar hem de burada.
Aslında Decepticonlar.
Arcee ile Bumblebee ellerinde.
Vogel, bunun vitesi falan var mı?
Kesinlikle var dostum.
Hey, önüne baksana sen. Üzgünüm ama trenim kaçmak üzere.
Sen cihazı izle. Ben Jack'le Miko'yu alırım.
Çok kötü. Frenler zarar görmüş olmalı.
Duramaz mıyız?
Önemli değil. Raylar kilometrelerce gider. Öyle değil mi Vogel?
Bu ray hariç.
Rayın sonu mu var? Yani işimiz bitecek mi?
Ben eskiden trenleri severdim.
Ha, bu da neydi? Dünyaya hoş geldin.
Vogel yapma!
O iyilerin tarafında.
Arcee, frenler tutmuyor.
Acil durum freni yok mu?
Ne yazık ki ama ileride ray değiştirebilirsiniz. Eğer kolu çekerseniz rayın hareket ettiğini gördüğünüzde diğer raya geçebileceğiz. Az önce bir motosiklete mi dönüştü yani?
Ha? Oh.
Ve işte bu da...
Sorun var demek.
Şuna bakın. Peşine kimler düşmüş böyle?
Olamaz.
Ha, o.
Oh.
Evet.
Harika.
Yaşasın.
Hadi gel bakalım. İşte bu kadar.
Oh, kurtulduk.
Yine de bir şekilde durmalıyız. Duvara çarpmadan önce yani.
Ver onu bana.
Dikkat et!
Bumblebee! Oh! Bumblebee! Dostum! Ah!
Nasıl oldu da sen ezilmedin?
Faz değiştirici. Katı nesnelerden geçerken işe yarıyor. Falan filan.
Hayır. Hayır! Sen yüzümü çizdin, ben de seninkini çizeceğim.
O biliyor. Onu da götürecek miyiz?
Ana gemiye mi?
Sanırım aklıma bir şey geldi.
İşte böyle asker. O şeyi alıp hemen geri dönün. Ben Fowler. Miko, ne oldu? Semil'de ne varmış? Burada bir krizin ortasındayım ve benden... Onu telefona ver. Bay Vogel, ben Amerikan Hükümeti Özel Ajanı William Fowler. Az önce şey bölümünün fahri ajanı ilan edildiniz. Galaksi arası ilişkiler.
Sağ olun efendim. Peki tekrar görüşecek miyiz?
Kesinlikle öyle.
Aa. Ama o zamana kadar senden kesinlikle sessiz kalmanı rica ediyoruz.
Benim için onurdur.
Aferin, sözcü.
Şehir insanlarını ben anlarım. Tabii yer altında fazla zaman geçirenleri.
Birini bulduk. 3 tane kaldı. Umalım da diğerleri de böyle sonuçlansın.
Araca dönüşebilen robotlar mı? Ha.